Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, kanalımıza abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz sevgili dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Şimdi arkadaşlar 3 kişi aynı anda üzülüp bir şeye ağlayacaksınız. Bölüm kalın değil ama bir şeye üzülüp ağlayacaksınız. Sonra peşine sevineceksiniz. Yani üzüldüğünüz boşa çıkacak. Yani boş yere üzülüp ağlayacaksınız. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz dostlarım. Edirne'nin E'si, Sivas'ın S'si, Ankara'nın A'sı size bir sürpriz yapacak. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir. Sizi mutlu edecek çok özel, güzel bir sürpriz. Umarım hakkınızda neyse hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 2 kişi el sıkışıyorsunuz. Bunların biri bayan, biri erkek. Toplamda 3 kişisiniz, bir el sıkışıyorsunuz. Ya bir şey alacaksınız ya bir şeyini satacaksınız bir ay sonra. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Kafaya koyduğunuz bazı işler var. Bunları halledeceksiniz arkadaşlar. Yani adım adım yavaş yavaş kafaya koyduğunuz neyse onu halledeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, 11 ya da 12 gün sonra bir iş görüşmeniz var. Umarım hayırlısı olur. İşe girmek isteyen herkes işe girer. Şimdi iş bulmak da çok zorlaştı arkadaşlar. Umarım işe girersiniz. Burada büyük bir köprü var. Yani köprüden köprüye geçiş yapıyorsunuz. Yani büyük bir geçiş yapacaksınız köprüden köprüye. Umarım hayırlısı olur. İstediğiniz hedefinize, hayalinize kavuşursunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, aklınızda birkaç şey var. Yapmak istediğiniz ama yapamamışsınız ama bunu yapacaksınız dostlarım. Aklınıza neyi koyduysanız bunu yapacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için.
Dostlarım şöyle söyleyeyim. Ankara, Yozgat, İzmir, Samsun size bir paket getirecek bu kişi. Bir erkek, iri yarı. İri yapılı bir erkek. Artık ne getirecek bilmiyorum ama şu an bir hazırlık aşamasında. Size bir şeyler getirecek yani. Öyle söyleyeyim size. Geçmişte bir yaprak çıkmış gitmiş hayatınızdan düşmüş. Tekrardan o kişi hayatınıza girmeye çalışacak. Umarım hakkınızda neyse hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Mutluluğunuza mutluluk katacaksınız. 3-5 hafta içerisinde arkadaşlar mutluluğunuza mutluluk katıyorsunuz. Umarım hakkınıza neyse hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Burada bir nişan var. Yani çok kalabalık olmayacak aile arasında. Bir nişan çıkmış. 5 ay içerisinde bir nişan var. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Umarım her şey güzel olur sizin için. 4 tane yeni kapınız var arkadaşlar. Maddi, manevi aşk. Maddi, manevi aşk. Diğeri de arkadaşlar özel hayat. Ailevi mesele de olabilir. 4 tane kapınız var. 1 ve 9 rakamı bakın Kasım'ın 19'unda arkadaşlar, Kasım ayındayız zaten. Bu ayın 19'unda yaşlı bir kadın, orta yaşlı diyeyim yani. Bu kadın size bir şey getirecek. Yani geleceğinizle alakalı güzel bir şey getirecek. Öyle söyleyeyim size. 2 tane anahtarını alıyorsunuz. Biri yakında, diğeri uzakta. 2 tane anahtarınızı alacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Yemenize içmenize bir tık daha dikkat edin arkadaşlar. Biraz yemenize içmenize biraz daha dikkat etmeniz lazım. Biraz vücut direnciniz düşmüş. Umarım hayırlısı olur ama yine siz de dikkat edin yani, onu söyleyeyim size. Burada uçan bir kuş var. Size büyük bir bomba haber getirecek. Yani bu uçan kuşu görünce bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Bomba bir haberim var birinin size. 2022 yılı Ağustos ayında arkadaşlar ailecek bir yere gidiyorsunuz. Tatile, kafa dinlemeye olur. Nereye bilmiyorum ama bir yere gidiyorsunuz yani, onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, 30-35 yaşlarında bir bayan var. Bu bayanın size bir sürprizi var. Yani 30-35 yaşlarında, onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için.
Şöyle söyleyeyim, güzel bir fırsat yakalayacaksınız arkadaşlar. Karşınıza çok özel, güzel bir fırsat çıkıyor. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bir çıkmazın içine girmişsiniz. İki kişinin sayesinde o çıkmazın içinden kurtulacaksınız. Biraz zor olacak ama bu çıkmazın içinden kurtulacaksınız dostlarım. Burada durmuş ip atlıyorsunuz arkadaşlar. Evin içinde spora mı başlayacaksınız artık sağlığınız için? Bilmiyorum ama burada durmuş ip atlıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, güzel bir şey yakalayacaksınız. Aşk. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Çok özel, güzel bir aşka şahit oluyorsunuz ve bunu yakalıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, elinizi kolunuzu açmışsınız, koşarak gidiyorsunuz. Birini o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki koşarak onun yanına gidiyorsunuz. Çok az kalmış onun yanınıza gitmenize, onu yakalamanıza. Şöyle söyleyeyim, iki tane erkek gelip sizden özür dileyecek. Bunlar sizin kalbinizi kırmış, sizi üzmüş. Gelip sizden özür diliyor. Umarım hakkınıza neyse hayırlısı olur sizin için güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, maddi manevi iki vakte kadar yükseliyorsunuz. 2 gün, 2 hafta, 2 ay bile olabilir. Maddi manevi yükselişe geçiyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Y, C, A harfi bir bayanla küstünüz mü? Son zamanlarda aranız biraz limoni olmuş galiba. Kavga etmişsiniz. Aranız düzelecek, barışacaksınız. Onu söyleyeyim size. Size bakan biri var. Sürekli size bakıyor. Bakışıyorsunuz. Sizi o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki. Yani size doğru bu kişi açıldı, açılıyor. Çok az kalmış. Kendi ayaklarınızın üzerinizde duracaksınız arkadaşlar. Kimseye minnet etmiyorsunuz ve kendi ayaklarınızın üzerinize duruyorsunuz. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada 54 yaşında bir bayan var. Oturmuş kara kara bir şeyler düşünüyor. Sıkıntılı, stresli bir bayan. Maddi manevi sıkıntılı, stresli. Bu bayanın sıkıntının, stresinin düzelmesi lazım. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Burada büyük bir makas var. Elinize almışsınız. Geçmişe ait bazı şeyleri kesip atacaksınız. Yani ileriye dönük yaşayabilmeniz için, geçmişi silip artık geleceğe bakabilmeniz için bunları yırtıp atacaksınız. Yani keseceksiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Dostlarım, dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Hatta siz büyük bir lokma, büyük bir iş yakalıyorsunuz. Umarım bırakmazsınız peşini. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, büyük bir fırsat yakalıyorsunuz. 3 gün, 3 hafta, bu 3 ay bile olabilir. Önünüzün açılacağı ve dileğinizin gerçekleştiği çok güzel bir fırsat yakalıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Tepeden tırnağa, bakın sizi üzen biri var. Karşı cins. Düzeltiyorum. Takip eden, süzen. Üzen dedim, kusura bakmayın, süzen. Bu kötü anlamda süzmüyor ama sizden hoşlanan biri. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, ne yaptığınızı bilmek isteyen biri. Ona göre gelip sizinle konuşacak bu kişi. Bakalım ne olacak dostlarım. Dostlarım, sizin içiniz bir konudan dolayı böyle kan ağlıyor. O kadar çok daralmış, bunalmışsınız ki. Hatta biri sizi bu şekilde daralıp bunalttırmış. Bu kişiden kurtuluyorsunuz ve içinizin kan ağlaması da gidiyor. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. 40 ya da 50 milyarın üzerinde bir kredi çekebilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. 40 ya da 50 milyar civarı diyeyim size. Biri sizinle oyun oynuyor. Hatta iki kişi. Bunların ikisi de arkadaş. Siz bunların açığını yakalayacaksınız. Bu oyunlarını bozacaksınız ve size oyun oynayamayacaklar. Yakalıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Burada çok zayıf, kel bir adam var. Bu adam sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Bu kişinin size bir sürprizi var, onu söyleyeyim. Kel, zayıf, orta yaşlarda bir adam. 20-25 gün sonra zaten sizinle gelip konuşacak bu kişi.
Düşmanınızın kim olduğunu öğreniyorsunuz iş yerinde. Ufak tefek bazı şeyler olmuş. Düşmanınızı yakalayacaksınız ve ona göre kiminle konuşup konuşmayacağınıza artık bir karar vereceksiniz güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, biri sizi tahtınızdan indirmeye çalışıyor, yerinizi bozmaya çalışıyor. Ama siz bunu çözeceksiniz, bozamayacak arkadaşlar. O yüzden hele ki iş yerinde gözümüzü dört açmamız lazım. İş yerinde hep çok var yani. Olmayan yok yani, var. <coughs> Şöyle söyleyeyim, 2022 yılın ortalarında çok sağlam bir şey olacak hayatınızda. 2022'nin ortaları dediğim gibi çok sağlam, çok özel bir işe girişeceksiniz. Umarım hakkınız hayırlısı olur. Bol bereketli, bol kazançlı günler sizi bulur güzel dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada iki tane genç kızdan size bir haber var. Siz bu genç iki kızı tanıyorsunuz. Bunların ise ikisinde güzel bir haberi var arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Bakalım bu iki genç kızın size ne haberi olacak. Yakındır gelinmesi size. Yakın zamanda bir ilişkiden ayrıldınız mı? O kadar çok üzgünsünüz, ağlıyorsunuz ki. Bazı sebeplerden dolayı tabii ayrılmışsınız ama bu kişinin aklı, fikri, hayali hala sizinle. Sizi çok seviyor, size çok değer veriyor ve bu kişi size dönecek. Yani ne pahasına olursa olsun dönecek. Hiç merak etmeyin dostlarım. <coughs> Burada ağlayan bir erkek var. O kadar çok üzgün ki bazı şeyleri batmış, çökmüş durumda maddi manevi anlamda. Kendini bir an önce bir toparlaması lazım. Yoksa işleri daha da bir karışacak. Öyle söyleyeyim size. Şu an dalgalanmış bazı işleriniz var. Böyle yerine oturmamış. Ama bunlar yavaş yavaş rayına oturacak. İşleriniz gerçekleşecek dostlarım. Biri sizi bazı konularda böyle susturmaya çalışıyor ama susmayacaksınız. Kendi iradenizle konuşacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.